Bittu, biz böyle nereye geldik?
İçeri girin teyze, zaten kendiniz göreceksiniz.
Karıcığım, Arkey bizi nereye çağırdı böyle? Zaten hapisten sonra çok tuhaf davranıyor. Yaptıkları söyledikleri birbirini tutmuyor. Alkolikler gibi. Karıcığım.
Ne kadar sıkıcı bir akşamdı. Hiç hayat belirtisi yoktu. Hiç yoktu ta ki sizler buraya gelene kadar. O ana kadar ne hayaller vardı ne ümitler. Ama sizin gelişinizle birlikte her şey normale dönmüş oldu. Sizi güzel bir melodiyle karşılıyorum. Hoş geldin Arkey. Hoş geldin. Seni görmek ne güzel. Kötü haberlerini aldım. Son zamanlarda başına çok tatsız olaylar gelmiş. Birkaç gün evde dinlenmek istiyormuşsun. Ama ben senden umudumu yine de kaybetmedim. Ve aslında bu gece özel bir bayram kutlaması yapıyor olmamızla ilgisi yok. Şu anda bizimle olduğun için çok mutluyum. Gerçekten. İyi ki burada bir aradayız. Artık özgürsün.
Karıcığım. Bu kim? Hiçbir şey anlamadım.
Ben de bilmiyorum.
Ha?
Madhu, bu sesi tanımadığını söyleme bana sakın. Seni hemen bir kulak doktoruna götürürüm. Cihaz taktırmak için.
Bu o.
Evet Madhu. Ta kendisi. Bizim alemin en büyük yıldızı. Kralı. Birbirinden güzel filmlerin kahramanı. Bugün bile herkesin oynamaya can attığı adam. Sonal, Dimple, Pretty adı ne olursa olsun ona deli oluyor. En ünlü repliği de şu. Sen bunları anlayamazsın Rahul. İçinden gelmeli. Gece ne kadar karanlık olursa yıldızlar da bize uzaktan o kadar fazla ışık saçarlarmış. Lütfen bizi varlığınla aydınlat ve şereflendir.
Ille fikar आजा इधर बीट पे लगा ले तू ठुमका। 1 2 3 4 get on the dance floor. 1 2 3 4 get on the dance floor.
Teşekkür ederim. Arkey dostum, seni görmek çok güzel. Gerçekten çok sevindim. Nasılsın?
İyiyim.
Güzel.
Efendim, bu benim eşim.
Öyle mi? Harika. Evlendiğini duymuştum. Ama anneni unutma. Onunla da tanıştır beni.
Annem burada.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bittu merhaba. Nasılsın dostum?
<laughs> Çok iyiyim.
Seni görmek çok güzel.
<laughs>
Merhaba. Kenny. Adımı duymuş olmalısınız.
Doğrusunu söylemem gerekirse adınızı ilk kez şimdi duydum. Rahul olsa kesinlikle tanıdık gelirdi ama. <laughs>
Bu arada ben de aktörüm. <laughs> Evet. Bu hanım da eşim Dipali.
Merhaba Dipali, nasılsın? Gerçekten çok hoşsun, çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Baksana. Hemen gitti. Beni gördü ya. <laughs>
Ah, tabii ya.
Demek Madhu sensin. Arkey gibi asi bir adamın dizginlerini eline almayı başarman harika olmuş doğrusu. Tanıştığımıza çok sevindim Madhu. Allah sizi hep korusun. İkiniz için de çok sevindim. Lütfen hepiniz partinin tadını çıkarın. Bol bol eğlenin. Siz de benimle gelin. <clears throat> Nasıl gidiyor? Bazı sorunlarınız olduğunu duydum da.
Evet, pek çok sorun yaşadık ama artık gayet iyiyiz.
Sen sorun görmemişsin. Asıl erken evlensen o zaman ciddi sorunlar yaşardın. Lütfen şakaydır. Evet şaka. Dinleyin. Hayat sizi ne zaman zorlayacak olsa direnin. Sonucu güzel olacaktır.
Doğru, buna kesinlikle katılıyorum.
Kesinlikle. Şunu da hiç unutmayın. Hayat elinizdeki her şeyi sizden alabilir. Adınızı, gücünüzü, bütün şöhretinizi. Ama bir şey var ki onu sizden hiçbir güç alamaz ve o şey de kaderinizdir. İnsan hiçbir savaşı kaybetmiş sayılmaz. Yeter ki...
Şurada, şurada yenilmesin.
Sen anladın mı? Burada hiçbir şey yazmaz, öyle değil mi? Hem ben asla kaybetmem ki. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok sağlam bir hafızan var. Her şeyi hatırlıyorsun. Çok takdir ettim.
Elbette. Her sabah tam 4 tane badem yiyorum ben.
Ne yani? Gerçekten her şey aklında mı?
Hı hı.
Pekala, o zaman arkana bakmadan söyle. Eşin <clears throat> Madhu'nun sol el parmaklarında kaç tane yüzük var? Şşş, söyleme.
3. Ama biz onunla ayrı ayrı hazırlanıp indik.
Yapma, boşatıp dolu tutmaya çalışıyorsun. İnsanın böyle güzel bir hanımı olur da her şeyine daha dikkatli bakmaz mı?
Madhu, ilk filmim gişede hiç başarılı olmadı ve film endüstrisi beni daha ilk denememde kapı dışarı etmeye kalktı. Depresyona girdim. Sonra biri telefonda bana şöyle dedi. İnsan sadece şurada kaybeder. Arayan oydu. Kötü günümde bana çok büyük bir moral ve güç verdi.
Yapma.
Sözlerini ömrüm boyunca aklımda tutacağım. Bu arada seni düğüne mutlaka gelirsin diye düşünmüştüm. Ama gelmedin.
Aslında senin bu kadar zor günler geçirdiğinden bile sonradan haberim oldu. Bana gerek yok dedim. Ben gelmesem de yeterince eğlenir. <laughs> Madhu sadece şaka yapıyorum. Gülümse biraz. <laughs> Bu arada sen hiç gülmez misin? Ben seni güldürürüm. Benim yeni filmimin fragmanını gördün mü? Komedi filmi, çok beğeneceksin. Hey, fragmanı ekrana versenize. Adım Rahul. 40 yaşındayım. Her insan hayatında belli zorluklar yaşar. Tabii ben de yaşadım. Öyle bir olay oldu ki hayatım kökünden değişti diyebilirim.
Bilekçinin başına gelenleri bilen tek kişi sensin. O yüzden benimle Kombangava gelmen gerekiyor. Mecbursun. Babam orada herkesin tanıdığı son derece saygın biri. Hem sen Peritala'yı bilir misin?
Öğretmen.
Hayır.
Hı?
Baba.
Hı. Ne güzel tatile çıkmıştım. Eksik olma, tatilimi mahvettin. Sıradan bir erkeğin gücünü sakın küçümseme.
Yok canım.
Öldüreceğim onu, öldüreceğim.
Yaklaşmayın, yaklaşmayın. Bakmayın ama benim sözlüğümde imkansız diye bir kelime geçmiyor.
Öyle mi? O işe yaramaz sözlüğü nereden aldın peki?
Deepika'nın gözleri gerçekten de çok güzelmiş.
Öyle mi? Bence senin gözlerin başka kızlara kaymasın. Yoksa Madhu onları parmaklarıyla oyu verir. <laughs> Bu arada az önce bir şeyle meşguldü. Birazdan gelir. Hı?
Umarım sadece alkışlamakla yetinmeyeceksiniz. Partiye de katılırsanız çok sevinirim. Arkey'in eşisin, hem de çok güzel dans ediyormuşsun. Hadi 1, 2, 3, 4 dans başlasın. Hadi dans edelim, eğlenelim. Hadi herkes, hepinizi piste bekliyoruz. Gelin hadi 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 hadi.